Hiç öyle bir rüya gördünüz mü ki? Uyandığınızda kalbiniz hızlı hızlı çarptı, aklınızdan bir türlü çıkmadı. Sanki bir mesaj vardı içinde. Belki de bir uyarı, belki bir müjde. Peki, bu rüya gerçekten ilahi bir işaret olabilir mi? Yoksa bilinçaltınızın oynadığı bir oyun mu? İnsanoğlu var olduğundan beri rüyalar hep merak konusu olmuştur. Kimileri rüyalarının geleceğe dair ipuçları verdiğine inanır, kimileri ise rüyaların yalnızca zihnimizde biriken düşüncelerin yansıması olduğunu söyler. Ama İslam'a göre bazı rüyalar gerçekten de bir hikmet, bir mesaj taşıyabilir. Özellikle peygamberlerin ve salih kulların gördüğü sadık rüyaların Allah'tan gelen bir işaret olduğu kabul edilir. Peki, diyelim ki etkileyici bir rüya gördünüz. Bu rüyayı herkesle paylaşabilir misiniz? Yoksa sadece belli insanlara mı anlatmalısınız? Daha da önemlisi, yanlış kişiye anlatırsanız ne olur? Rüyanızın anlamı bozulur mu? Bu sorular aslında çok önemli çünkü tarih boyunca bazı rüyalar yanlış kişilere anlatıldığı için büyük felaketlere yol açmıştır. En çarpıcı örneklerden biri Hazreti Yusuf'un kıssasında anlatılan rüyadır. O, gördüğü etkileyici rüyayı kıskanç kardeşlerine anlatmış ve bu, hayatını değiştiren bir sürecin başlangıcı olmuştur. Bu videoda rüyaların gerçekten ilahi bir mesaj olup olmadığını, İslam'a göre hangi rüyaların anlam taşıdığını ve yanlış kişiye anlatmanın nelere yol açabileceğini konuşacağız. Ayrıca rüyalarınızı korumanın ve doğru kişiye anlatmanın önemini de hadisler ışığında inceleyeceğiz. Eğer siz de zaman zaman gördüğünüz rüyaların anlamını merak ediyorsanız bu videoyu sonuna kadar izlemelisiniz. Çünkü belki de farkında olmadan büyük bir hatadan kaçınmış olacaksınız. Rüyalar İslam'a göre üç farklı kategoriye ayrılır. Sadık, doğru rüyalar, nefsani rüyalar ve şeytani rüyalar. Bunların her biri farklı anlamlar taşır ve insanın ruh haline, yaşantısına veya ilahi bir mesaja dayanabilir. Şimdi bu rüya türlerini detaylıca inceleyelim. Sadık rüyalar, ilahi mesaj içeren, hakikatle örtüşen ve gerçekleşme ihtimali yüksek olan rüyalardır. Peygamberler ve salih kullar tarafından görülen bu tür rüyalar, kişinin hayatına yön verebilir.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sadık rüya hakkında şöyle buyurmuştur. Salih bir kimsenin rüyası peygamberliğin kırk altıda biridir. Sadık rüyalar genellikle net ve anlaşılırdır. Kalpte huzur bırakır ve kişi uyandığında rüyanın gerçek olduğunu hisseder. Peygamberlerin rüyaları vahiy niteliğindedir ve onların gördüğü rüyalar mutlaka gerçekleşir. Örneğin Hazreti İbrahim aleyhisselam oğlu Hazreti İsmail aleyhisselamı kurban ettiğini rüyasında görmüş ve bunun bir ilahi emir olduğunu anlamıştır. Çocuk kendisiyle birlikte koşup yürüyecek yaşa gelince İbrahim ona, "Yavrum, ben rüyamda seni boğazladığımı gördüm. Düşün bakalım, ne dersin?" dedi. O da, "Babacığım, emrolunduğun şeyi yap. İnşallah beni sabredenlerden bulacaksın" dedi. Eğer bir insan sık sık sadık rüyalar görüyorsa, bu onun temiz bir kalbe sahip olduğuna ve Allah'a yakın bir kul olduğuna işaret edebilir. Ancak herkes sadık rüya görebilir mi? Burada niyetin ve kişinin ruh halinin de önemli olduğu unutulmamalıdır. Nefsani rüya, bilinçaltının yansıması. Nefsani rüyalar, insanın gün içinde yaşadıkları, zihninde taşıdığı düşünceler, kaygılar ve isteklerle doğrudan ilişkilidir. Yani bu rüyalar ilahi bir mesaj taşımaz. Daha çok bilinçaltının bir yansımasıdır. Kişinin gün boyu düşündüğü şeyler rüyalarına yansıyabilir. Örneğin, aç yatarsanız rüyanızda yemek yediğinizi görebilirsiniz veya çok sevdiğiniz birini düşündüğünüzde rüyanıza girebilir. Stresli bir dönem geçiriyorsanız kaybolmak, kovalanmak veya düşmek gibi rüyalar görebilirsiniz. Bu tür rüyalar psikolojik ve biyolojik faktörlere bağlıdır. Kalpte bir huzursuzluk bırakmaz ama bazen anlamsız ve karışık olabilir. Şeytani rüya, korkutucu ve yanıltıcı rüya. Şeytani rüyalar, insanı korkutmak, kaygılandırmak ve yanıltmak için şeytan tarafından gösterilen rüyalardır. Kabuslar, boğulma hissi, düşme, karanlık varlıklar görmek gibi rüyalar genellikle şeytani rüyalar kategorisine girer. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeytani rüyalar hakkında şöyle buyurmuştur. Sizden biri hoşlanmadığı bir rüya gördüğünde onu kimseye anlatmasın ve sol tarafına üç defa tükürsün.
Böyle yaparsa o rüya kendisine zarar vermez. Eğer rüyanız sizi korkutuyor, karamsarlığa sürüklüyor veya sizi kötü bir şeye yönlendiriyorsa bunun şeytani olma ihtimali yüksektir. Şeytani rüyalar gördüğünüzde rüyanızı kimseye anlatmamalısınız. Eûzü besmele çekerek Allah'a sığınmalı ve Felak, Nas, Ayetel Kürsi gibi sureleri okumalı, dua etmelisiniz. Rüyanın etkisinden çıkmak için olumlu şeyler düşünmeye çalışmalısınız. Rüyalar her zaman doğru bir mesaj taşımayabilir. Sadık rüyalar ilahi bir anlam içerebilirken, nefsani rüyalar bilinçaltının ürünü, şeytani rüyalar ise yanıltıcı ve korkutucu olabilir. Bu yüzden rüyanızın türünü anlamak ve ona göre hareket etmek önemlidir. Eğer gördüğünüz rüya size huzur veriyor, anlamlı ve yol gösterici ise onun üzerinde düşünmek faydalı olabilir. Ancak sizi korkutan ve huzursuz eden rüyaları dikkate almamak en doğrusudur. Rüya kime anlatılmalı, kime anlatılmamalı? Rüya, insanın ruh dünyasına açılan bir kapıdır ve bazen ilahi bir mesaj taşıdığına inanılır. Ancak rüyaların herkese anlatılmaması gerektiği konusunda İslam'da çok önemli uyarılar vardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, güzel bir rüyanın yalnızca güvenilir ve iyi niyetli insanlara anlatılmasını tavsiye etmiştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Güzel bir rüya gören kişi onu sevdiği güvenilir birine anlatsın. Bu hadis, rüyaların herkesle paylaşılmaması gerektiğini açıkça ifade etmektedir. Çünkü rüya, özellikle sadık rüya ise doğru bir şekilde anlaşılmalı ve korunmalıdır. Yanlış kişiye anlatılırsa ne olur? Rüyanızı yanlış kişilere anlatmanın bazı riskleri vardır. Haset eden kişiler rüyanızı bozabilir. İnsan doğası gereği kıskançlığa meyillidir. Eğer rüyanız bir müjde içeriyorsa, haset eden kişiler onu kötüye yorabilir veya size karşı bir kıskançlık besleyebilir. Yanlış yorumlanırsa anlamı değişebilir. Her insan rüya tabir edemez. Rüyanız kötü niyetli veya bilgisiz biri tarafından yanlış yorumlanırsa rüyanın mesajı kaybolabilir. Eğer rüyanız yanlış anlaşılır veya kötü bir şekilde yorumlanırsa gereksiz korkulara kapılabilirsiniz veya yanlış bir yöne yönlendirilebilirsiniz.
Kötü niyetli kişiler size zarar verebilir. Kıskanç ve art niyetli kişiler rüyanızın taşıdığı mesajı öğrenerek bunu size karşı kullanabilir. Bazı insanlar başkalarının hayırlı rüyalarını baltalamak için kasıtlı olarak kötü yorumlar yapabilir. Rüyayı anlatırken nelere dikkat edilmeli? Eğer rüyanızı anlatmak istiyorsanız şu hususlara dikkat etmelisiniz. Sadece güvenilir ve samimi kişilere anlatın. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem rüyanın iyi niyetli insanlara anlatılmasını tavsiye etmiştir. Rüyanın yorumlanması konusunda bilgili birine danışın. Rastgele birine rüyanızı anlatmak yanlış yorumlanmasına sebep olabilir. Eğer rüyanız kötü ise kimseye anlatmayın. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kötü rüya görenin kimseye anlatmamasını, sol tarafına üç kez tükürmesini ve Felak Nas surelerini okumasını tavsiye etmiştir. Rüyanızın anlamını öğrenmek istiyorsanız dua edin. Allah'tan rüyanızın hayırlı olmasını dileyerek doğru anlamı size göstermesi için dua edebilirsiniz. Rüyalar her insana farklı şekillerde gelir. Güzel ve anlamlı rüyalar sadece güvenilir insanlara anlatılmalı, yanlış kişilere anlatıldığında ise haset, yanlış yorum ve kötü niyet gibi zararlı etkiler ortaya çıkabilir. Yusuf'un kıssasında olduğu gibi rüyanın kıskanç kişilerle paylaşılması büyük sorunlara yol açabilir. Bu yüzden rüyanızın değerini bilmek ve onu doğru insanlarla paylaşmak önemlidir. Allah'ım, rüyalarımızı hayırlı ve bereketli eyle. Bizi kötü rüyalardan ve onların yanlış yorumlarından koru. Bize doğru bir anlayış ve apaçık bir hidayet nasip et. Rüyalarımızı hayatımızda hayra ve nura vesile kıl. Onlar vesilesiyle bizleri rızana yaklaştır. Ey merhametlilerin en merhametlisi! Bize sadık, hayırlı rüyalar nasip eyle. Bu duayı yatmadan önce veya hayırlı bir rüya görmek istediğimizde okuyabiliriz. Allah dualarımızı kabul eylesin. Amin. Rüyanız size bir mesaj veriyor olabilir. Ancak bu mesajı korumak ve doğru şekilde yönlendirilmek için onu kime anlattığınıza dikkat etmelisiniz.
Rüyanın etkisini kaybetmemesi ve sizi yanlış bir yola sürüklememesi için bilgili, güvenilir ve iyi niyetli birine danışmalısınız. Eğer bu konular ilginizi çekiyorsa, Hikmet Kapısı kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenerek ve yorum yaparak daha fazla kişiye ulaşmamıza yardımcı olabilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın.